Herkese selam millet, hepiniz hoş geldiniz. F C yirmi altıda Antepspor kariyeriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ligde üçüncüyüz. Rakibimiz Kayserispor. Kayseri yoluna doğru çıkacağız. O zaman fazla vakit kaybetmeyelim ve sahada görüşelim. Sahadayız. Ve maça başlayan taraf Kayseri oldu. Bak, orta alan oluşturmam lazım. Sanchez ortası olmadı. Olmadı olmadı. Kaleci iyi. Güzel. Şimdi abi izin verme. Vurdurma, vurdurma, vurdurma. Harikasın. Harikasın. Tekrardan şöyle verdim. Bak, kanatta boşluğu gördük. İyi orta. Vurdu. Maxim olmadı. Uzaklaştırdılar. Topun olduğu yerde kimse yok. Taç. Güzel pas. İyi orta içeriye doğru. Vallahi Boateng'den kafa dışarıda. Maxim'i indirebilir miyiz? İndirdik. Harika. Sanchez. Bakuna vurdu. Tam kalecinin üstüne geldi. Bayazıt kurtardı. Harika. Sanchez. Edmilson Junior vuruş. Bayazıt'tan döndü. Devamı olmadı. Bakuna iyi vuruş. Bayazıt çıkardı. Anuga. İçeriye hızlı oynadılar. Semih. Aa, kaçırdı Semih. Yapma. Djiku. Burak. Korner.
Bir oyuncu
Tayyip Talha uzaklaştırdı. Vuruş dışarıda. Güzel deniyor Kayseri. Kozlowski'ye doğru. Kozlowski. Zendayas'ı gördü. Güzel orta. Aa, gelmedi. Kaleci çıktı ve topu alan isim oldu Bayazıt. Bennacer. Cardozo uzaklardan vurdu. Burak için basit bir top oldu o.
Oyuncu yirmi numara.
Uf, yapma, yapma, yapma.
Oyuncu sekiz numara Matthew Vegas.
Edmilson Junior'ı kenara aldık. Lungo'yu girecek oyuna. Çok güzel orta, güzel kafa. Tayyip Talha kaçırdı galiba, değil mi? Evet. Hayır, Maxim kaçırmış ya. bir sıfır geriye düşüyoruz Kayserispor'da karşı. Çok güzel. Maxim sert vuruş. Kademeden seken top Bayazıt'a kadar geldi. Bakuna sert vurdu. Son anda Bayazıt. Zendaya Sorescu değişikliği geliyor. Kale atışını köşe vuruşunu kullanacağız. İçeriye doğru yapma. Güzel vuruştu. Neticelenmedi. Aa, Bakura aldı ve hemen kaptırdı. Önü boş. Vurdurma. Burak. Hocam bitirme. Kontratağa kalkaydık. bir sıfır kaybediyoruz. üç puanı e, Kayseri'ye resmen hediye ettik.
Genç yeteneklerimizden Kuzucu için, daha doğrusu genç yetenekleri yirmi iki yaşında, overall biraz düşüktü. Şöyle yapacağım, bir görüşme yapayım. Ben bunu satın alma opsiyonu değil de uzun vadede kiralamaya çevirmeye çalışacağım. Satın alma opsiyonu olmadan kirala, iki yıllık kabul ediyorum. iki yıllık kiralık olarak gönderdim. En azından bir şeyler yapsın. Kendini birazcık geliştirsin ki biz de ona göre rahata erelim. Sıradaki rakibimiz Eyüpspor on üç puanı, şey on üçüncü sırada, bizse üçüncü sıradayız. Kadromuz bu şekilde. Çok da fazla kadro için bir şey düşünmüyorum. Bak aslında şöyle Baya Kozlowski, bu sistemi bozsam mı? Taktiksel açıdan tek forvette devam etmeyi planlıyorum. Kadro böyle kalsın. Biraz daha rahat edeceğimizi inanıyorum. Maç yap diyoruz ve sahada görüşürüz. Ve maç başladı. Eyüpspor topla dokunan ilk taraf oldu. Ampem. Emre Akbaba. Geres. Zendejas. Bakuna. Boateng. Döndü. Vurdu dışarıda. Yapma yapma. Güzel denedik, olmadı. Bakuna. Oo çok güzel. Kozlowski'ye doğru. Şöyle vurduk. Aa, kaleciden top dışarı çıktı. Out. Sanchez. Boateng. Maxim. Atabilecek mi? Hadi be. Çok iyi vurdu ama top direği sıyırdı ve dışarıya çıktı. Maxim sakatlıktan döndü. Acaba golle geri gelebilir mi dedik. Olmadı. Arkaya doğru açırdı. Vur. Maxim ve penaltı. Penaltı geldi. Penaltı kararı Maxim çekti mi? Ne yaptı o? Elle mi? Nasıl öyle anlamadım ki ya. Sanchez topun başında. Umarım atabilir. Vuruş. Geldi gol. bir sıfır öndeyiz. Vay be, bu bölümün ilk golü geldi. Eyüpspor'a karşı bir sıfır öne geçiyoruz. Sanchez'in penaltı golüyle. Penaltı tekrardan ekranlarda. Güzel vuruyor. İyi de atıyor şimdi. Güzel boşluklarda devam ediyoruz şu an için. Arkaya doğru Bakuna. Zendejas vuruş. Kademe. Korner değil mi? Out. Aa ulan Zendejas, onu nasıl becerdin oğlum ya? Gezek vurdurmamak lazım. Cico hadi. Sanchez vurdu dışarı. O Burak. Lan konuşamadım. Boateng defansa yardıma kadar geldi.
Döndü. Oo. İleride de kimse yok arkadaş ya. Yine uzun oynadık ama. Bakuna. Ya Bakuna alıyorsun topu yine adama veriyorsun ya. Vurdurma. Vurdurma. Burak çok iyisin Burak. Pas yollarında sıkıntımız var ya. Gezek'le geliyorlar şu anda. Emre Halil Akbu'dan ön tarafı boş. Yerden vurdu kalecide. Bekleyelim çıksınlar. Aa, Edmilson Junior'a doğru. Çok da iyi geldi. Ih, ıh, çok hızlı gittik yine ya. Tayyip Talha geri doğru dönüyor. Edmilson Junior yapma. Yuh be abicim be. Halil Akpınar'ı sakatladık galiba. Çok da jeneriklik düştü şimdi vallahi. Hem düştü hem de yerden topa kafa vurdu. Kapat önünü, kapat önünü. Kapat önünü. Kapat önünü, kapat önünü. Of. Bayağı bir zorladı ya. Alttan takım değişikliği yaptım. Ayar değişikliği yaptım. Çok fena bir şekilde hem de lan. Ya Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya. Demirbay attı değil mi golü? Sanchez vurdu. Felipe yapma. Tamamlayamadı bu sefer Boateng. Ve maç bitti. İstediğimizi alamadık bir türlü ya. Olmadı. Güzel de gitmedi maç. Vallahi bir bir eşitlik var. Genç yeteneğimiz şu anda kiralık olarak gitti. iki yıllık. En azından gitsin. Kendini geliştirsin. Neler yapabilir göreceğiz. Geri aldığımızda umarım iyi bir şekilde geliş olur. Rakibimiz Konya. Türkiye Kupası'nda oynuyoruz bugün. Zor bir mücadele olacak. İşlerin iyi gitmesini istiyoruz ama şöyle bir durum var. Taktiksel birazcık değişiklik yapacağım. Maxim'in olmuş olduğu yere, daha bir dakika önce Baku'nun olmuş olduğu yere N D I'yi geri alacağım. Zendayas'la Sorescu'yu değiştireceğim. Boateng'in yerine Bayo'yu alacağım. Defans hattımız iyi aslında ama yerine Abene'yi alalım. En azından bu maçlık böyle olsun. Az takım çok fazla zorlanmasın. Türkiye Kupası mücadelesi. Çocuklara da birazcık forma şansı vermiş olalım. Sanchez iyi. Kozlowski zaten çok güzel oynuyorlar burada ama şurada şöyle bir durum var. Maxim yerine kimi alabiliriz? Bak şimdi şunu şöyle alsam ileriye doğru. Tamam buraya yabancı ama en azından bu maçlık işimizi görebilir. Rodriguez burada iş yapar. Rodriguez hızlı bir oyuncu da. Sonrasında Lungo ile değiştirebiliriz ikinci yarıda büyük ihtimalle. O zaman devam ediyoruz ve sahada görüşürüz. Var, zorlu bir mücadele bizi bekliyor. Ziraat Türkiye Kupası mücadelesi, rakip Konya. Bizim için zor olacak ama umarım bir şeyleri başarabileceğimize inanıyorum en azından. Abena, hadi Şirek. Ulan sen de penaltı yaptırsın şimdi ama. Allah'ım ya Rabbim, aldığın topu nasıl verebiliyorsun lan? Hızlı oyna, hızlı oyna. Önündeki adama vermedi, ta gitti kime verdi ya.
İçeride top istiyorlar. Edmilson Junior'a doğru geldi ama istediğimizi yapamadık. Kademe Shrek. Rodriguez. Ortada. Hadi. Kozlowski kafa vurma artık orada da ya. Başka bir şey yap ya. Ya hep kanattan bindirme yapıyoruz. Orta çok çok. Sanchez uzaktan vurdu. Ay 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 ay. Kaleci mükemmel çıkardı. Rodriguez bu sefer de o denedi. El vardır be. El olsun ya. Olmadı. İstediğimiz yere atamıyoruz bir türlü ya. Of Bayo çok güzel vurdu ama. Ha. Penaltı. Bu sefer oldu penaltı. Allah peş peşe penaltılarda takımı kurtaracağız resmen ya. Umarım atabiliriz. Ve geldi gol. Sanchez'le bir sıfır öne geçiyoruz. Konya deplasmanında. Ziraat Türkiye Kupası mücadelesi bizim için çok önemli şu anda. Bir şeyler yapmamız lazım Ziraat Türkiye Kupası'nda. Ki hedeflerimizden bir tanesi de buydu zaten. Sanchez penaltısı seksen beş gerçi ama tabii maksimum olmadığı için o kullandı penaltıyı. Bak dönüp vurursa sıkıntı olur Burak. Oy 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 sağlı solu deniyorlar vallahi ya. Güzel geliyorlar. İyi karşılıyoruz şu anda. Çok geriye doğru indirdiği yerde kademe var yine. Bak Sorescu. Bayo Sorescu'ya doğru. Güzel. Allah kahretmesin. Sorescu'ya doğru değil ya. Kozlowski. So- pası Sorescu diktik yine. Topu tavana. Kozlowski ile geldik. Hadi. Ndiaye indirir mi? Güzel vur. Kaleci çıkardı. Ters ayakta yakaladı kaleci ama olmadı. Şöyle hafif bir sert orta. İçeriye doğru Bayo'nun kafası dışarıda. Oho, ara pastan mükemmel çıkardık valla. Kozlowski. İçeride iki kişi var. Top istiyorlar. Hafif orta. Bayo'nun kafası gelmedi. Gelmedi gelmedi. Yine olmadı. Yine denedik. Yine olmadı. Rodriguez alamadı. Olmadı. Önünü boşaltma. Vur vurdu kaleci. Güzel. Edmilson Junior hızını kullanıp burada açılması lazım artık. Top ayağından açtı. Güzel. İçeriye doğru. Bayo var içeride. Bayo'dan kafa. Tabii etkisiz bir kafa. Kuvvetli bir kafa değil. Edmilson Junior ikisi birden basıyorlar. Djiku kaçırdı. Shrek yat önüne. Kaleci kontrolü dışarıda. Çok görsel bir uçtu. Ya Bayo'yu kullanıyoruz da işte haybeden kullanıyoruz. Yapma! Kale, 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 kalede devleşiyor ya. Yine kullanırız oğlum, yapmayın.
Yedik golü. Of. Allah'tan kötü vurdu. Yok, Zendaya sanmış. <laughs> Güzel. Arkadaşları Burak'ı kutluyor çünkü son saniyede topu çok iyi çıkardı. Edmilson Junior. Boateng. Zorlandık. Bayağı bir zorlandık. Yani penaltıdan gelen golün üstüne yattık yine. Yapma. Yapma. Of. Çok iyi vurdu. Tamam. Top çevireceğiz şu anda burada. Artık maç bitsin diye. Ve bitti. <laughs> Konyaspor karşısında Ziraat Türkiye Kupası mücadelesi bir sıfır galip ayrılıyoruz. Zor ama güzel bir maçtı. Rakibimiz Beşiktaş. Gana'dan bir iş teklifi geldi. Habire böyle değişik kulüplerden teklif geliyor. Reddediyorum. Şu anda böyle bir şey düşüncemiz yok. Şöyle ben şöyle rol güncellemesi var. Bunu yapalım. Kamara için. Güzel. İki tane okumamış e-postamız var. Yani ya gelişim gösteriyorlar ama yani şu anda Bakata'yı da bir şekilde kullanacağız. Şu anda ilk on bir düşündüğüm bir isim değil benim. O üç tane okumamış mesaj var. Bak şimdi yığılı. Herkes şu anda parasal sıkıntılarda. Bakuna da aynı şekilde yapmak istiyorum ama para olmadığı için hiçbir şey yapamıyorum. Ara transfer dönemine kadar bekleyeceğiz. Umarım bir şeyler alır, verir, satar, bir şekilde toparlarsak ancak ondan sonra işler değişebilir. Neyse, evet dostlar, bir bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup ailemize katılabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.